Antalya'nın muhteşem sahilleri doğanın en değerli hazinelerinden biri. Ancak deniz kirliliği önemli bir tehdit. Denizleri koruma misyonuyla Başkan Muhittin Böcek yeni teknolojiler ve araçlarla donatılmış bir ağ kurarak deniz kirliliğine karşı mücadele ediyor. Peki bu mücadele kapsamında neler yapıldı, neler yapılmaya devam ediyor? Gelin onları da biz anlatalım. Yüksek teknolojiyle donatılmış elektronik gemi denetleme sistemiyle denizlerin izlenmesi sağlanıyor. Bu sayede kirliliğin kaynağı tespit edilerek caydırıcı olmak amacıyla ceza yazılıyor. Boğaçayı'nda bulunan sucul ot kesme tekneleriyle birlikte bitkilerin kontrolü sağlanıyor. Bu sayede de deniz ekosistemi korunuyor. Ayrıca Akdeniz'e indirilen ilk deniz süpürgesiyle başlatılan temizlik çalışmalarıyla da bir ilke imza atılıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Plastiksiz Kıyılar, Plastiksiz Sular projesiyle vatandaşları da bu mücadeleye dahil ederek çevre bilincini arttırmayı hedefliyor. Antalya'nın sahip olduğu iki yüzden fazla mavi bayraklı plajda bu çalışmaların bir göstergesi. Başkan Muhittin Böcek bu çalışmalarıyla hem doğal güzellikleri korumak hem de geleceğe temiz bir deniz bırakmayı hedefliyor. Ama bu konuda sizlerin de işbirliğine ihtiyacımız var. Gelin denizlerimizi korumak için birlikte hareket edelim.
BüyükşehirÇalışıyor, AntalyaKazanıyor.